Vay Mustafa abim. Yine buğulanıyor ekran. Kumanda bu diyorsun yani. <laughs>
Kumanda bu.
Evet. Şimdi bugün ne yaptık? Vites sensörü yaptık aracına. Daha önce start stop uygulaması yapmıştık. Bir kere herhalde kaldırıma çıkmaya çalışmışsın.
<laughs> Aynen.
<laughs> Arkadaşın azizliğine uğrayıp.
Onun şeyinde vites sensörü yaptırdık.
Evet.
Artık vitesteyken araç çalışmıyor. Şimdi uzaklaşıyorum. Uzaktan çalıştırmayı deneyeceğiz.
Ayna modülü de yaptık. Yine bir saniye abi. Tamam. Aynalar da kapalı. Önceden yanına geldiğinde aynaları açmıyordu. Tamam. Yaklaş bakalım abi.
Gelince aynaları açacak. Kapıyı açacak, aynayı da açacak.
Eyvah eyvah. Evet. Ayna modülümüz demek ki olmuş.
Olmuş.
Şimdi kilitleme tuşuna bastığımda kapatmaması lazım.
Şimdi aracı
Bir kilitlemeye bas bakalım abi. Aynayı kapatıyor mu?
kilitliyoruz. Senin aracı şey yapıyordum ama.
Benim aracı boş ver. Kafasına göre takılıyor. <laughs>
Yok, senin araca geçti.
Şey yap abi. Kilitlemeye bastın. Açmaya bas. Şimdi
Hayır, senin araca geçti kumanda.
yok, ikisine bir tanıttık ya. Benim kumandaları seninkine geçirdik ya.
He.
Benimkini tanımlayınca unutacak onu. Şimdi
Şimdi kapatayım.
yani açtım. Yok, kapalı zaten.
Kilitlemiyor. Şeyi de kapatmıyor.
Evet, tamam. Aynaları kapatmıyor.
Tamam.
Evet, onu göstermek istedim.
İstediğimiz de oydu zaten.
Evet.
Açıyoruz. Araç açılıyor.
Tamam. İçeriden şimdi geç abi. Vites sensörünü göster.
Bir dakika, stop edelim.
Yok, oradan stop edemezsin. Kapıları açmaya bastık ya.
Yok.
Basmamış mıydın açmaya?
Yok. Şimdi buradan stop edeceğiz. Oradan çalıştıracağız. Burada şimdi vites sensörü koyduk. Vitese geçiriyoruz. Burada
Vitese geç. <laughs> Geçiriyoruz abi, evet.
aynen.
Dur şeyi de göstereyim ben. Sen bir çalıştırmadan önce.
Evet, burada bir sinyal şeyimiz var. Şu anda aracı çalıştırmadı.
Evet, vitesin yanında mavi led yanarsa.
Yanında bir mavi led var.
Tamam, vitesi boşal bakalım.
Şimdi vitesi boşa aldık mı şurada mavi ledimiz yanıyor.
Şu an vitesin boş olduğunu gösteriyor, evet.
Boşta olduğunu gösteriyor.
Şimdi geri vitese tak abi.
Geri vitese takalım.
Ekranda hem kamerada açılıyor ya. Oradan görmüş oluruz.
Aynen öyle. Şu anda aracı çalıştırsak da şuradan düğmeden de çalıştırsak araç çalışmıyor. Emniyeti aldı kendini. Buradan da çalıştırsak çalışmıyor. Yok, pardon.
Bir dakika. Burada da çalıştırmıyor.
Bir gelsin bakalım. Evet, arka kamerayı gördük.
Geldi. Araç çalışmadı.
LED'imiz yanmadığına göre viteste anlamına geliyor ki zaten kameradan da görüyoruz geri viteste.
Ha.
Tamam, vitesi boşa al abi şimdi.
Şimdi boşa aldık.
LED'imiz yandı mı? Evet.
LED yandı.
Start stop butonumuzun yanında LED'imiz yandı.
Aynen.
Sakin ol yeşil. <laughs>
<laughs> Aynen.
Evet. Şimdi dene abi.
Şimdi
Uzaktan çalıştırmayı dene örneğin. Fark etmez. Kumanda ile dene yani.
şu anda kapatalım.
Tamam, kontağı bir kapat önce. Normal. Frenle birlikte basarsan daha hızlı işlem yapar. Aynen.
Tamam. Şu anda kapatalım.
Şimdi dur, ben şu an kapı switch'ini görüyor ya. Şey yapacağız.
Ha, burayı kapatayım.
Kapatalım. Sen kontak açınca camı açarsın abi.
Tamam.
Kilitleme tuşuna bastığı için ayna kapandı. Aracımız şu an vites boşta olduğu için.
Aynamızı da açabiliyoruz. İcabında buradan da bir düğme yaptık kendisine.
Evet.
Şuradan kendimize buradan manuel olarak da buradan kendimiz de şey yapabiliyoruz yani açıp ileriye ittirdiğimizde açıp kapatabiliyoruz.
Kendisine <laughs> şöyle gösterelim. Evet. İleriye ittirdiğinde kapalıysa açılıyor, açıksa kapanıyor. Evet. Vites kısmına geliyoruz.
Vites kısmında yanıyor şu anda zaten.
LED'imiz yandığı için de aracımız çalışıyor.
LED'imiz yandığında çalışıyor.
Evet. İstanbul'a hayırlı olsun abi.
Sağ olun, teşekkürler.
O zaman bir sonraki turda görüşmek üzere. Bu arabayı satarsan diğeriyle gelirsin.
İnşallah. İnşallah.
Megane 4'te zaten diğerleri var. Evet.
Aynen öyle. Tamam.
Tamamdır. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Start Stop Sakarya olarak bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun.